Arkadaşlar bugün neredeyiz?
Başlayın.
Evet, parka geldik. Çak bakalım. Evet Aybüke, biraz sallanalım mı? Hadi bakalım sallanalım hadi. Geç bakalım prenses. Hop. Bak şimdi ben ne yapacağım, bak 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 Aybüke. Seni yukarı çıkardım çıkardım çıkardım. Bana bak. Hop baktım.
Buraya sor.
Ben mi oturayım oraya? Hayır, ben oturmak istemiyorum. Ben sallanmak istemiyorum. Orada bir şey görüyorum. Orada ne var? Aybüke orada ne var güzelim?
Masa.
Aa! Maşa parka gelmiş.
Evet.
Maşa'yı parka kim getirmiş? Aa, Maşa'ya bakabilir miyim? Nasıl bir Maşa? <gasps> Çok tatlı bir Maşa gelmiş parka arkadaşlar. Maşa sen burada ne yapıyorsun ya? Niye geldin buraya? Ben buraya eğlenmeye geldim. Beni eğlendirir misiniz? Beni lütfen sallayın.
Kucağım nerede?
Gel kocayısını bulalım gel. Gel kocayı bulalım gel.
Kucağım.
Maşa'yı kaybetmiş kocayı gel. Maşa'yı kaybetmiş kocayı gel onu bulalım. Hadi gel. Kocayı neredesin? Maşa burada. Seni arıyor. Neredesin kocayı? Maşa seni arıyor. Ben kocayı kaybettim. Bana onu bulur musunuz? Ne oldu? Buldun mu?
Nerede kucağım?
Aa! Bakayım. <laughs> Aferin sana. Aferin sana güzelim. Bak kocayı da buradaymış. Siz nereden geldiniz buraya? Siz nereden geldiniz buraya ya? İyi ki gelmişsiniz.
Kocayı göstereceğim.
Efendim?
Kucağı göstereceğim.
Aa, orada kırmızı başlıklı kız var. Aybüke gördün mü? Hadi onu da alalım. Kırmızı başlıklı kız kimden kaçıyor? Hadi gel. Hadi gel Aybüke. Aa, ben kurtlardan kaçıyorum. Kurtlar beni kovaladı. Kurtlara beni vermeyin tamam mı sakın? Lütfen. Lütfen beni kurtlara vermeyin. Ben kurtlardan kaçıyorum. Aybüke bunu evimize götürelim mi? Kurtlardan kaçıyormuş. Kurtlar ona kötü davranmış. Hadi gel sallayalım mı hepsini?
Sallıyorum.
Çok korkmuşlar. Önce bir sarıl.
Sarı.
Çok korkmuş kurttan. Hepsini bir sarıl. Kurtlar kovalamış onu. Hadi gel onları eğlendirelim birazcık.
Ben oraya gideceğim.
Ay düşürdün. Maşayı düşürdün.
Geldi başı.
Hadi kırmızı başlıklı kızı buraya koyalım. Maşayı buraya koyalım.
Başını buraya koyalım.
Kırmızı başlıklı kızı da buraya koyalım.
Evet.
Maşayı da
Bunları.
Maşayı da oraya bırakalım. Hadi salla bakayım onları Aybüke. Ay dur düştüler, dur dur dur. Yavaş salla, tamam mı?
Tamam.
Korkmasınlar, zaten kurtlar korkutmuş onları. Sen de korkutma. Aferin sana. Anlatın bakalım kurtun elinden nasıl kurtuldunuz? Ben geziyordum. Ben gezerken koca ayı ile Maşa'yı gördüm. Sonra kurt geldi. Ben onlara elma dağıtırken. Kurt geldi. Çok korktuk. Biz birbirimize sarıldık hemen. Hemen birbirimize sarıldık. Sonra kurt bizi kovalamaya başladı. Biz el ele verdik bu şekilde. Kaçmaya başladık. Sonra size denk geldik işte. Tamam tamam geçti artık, korkmayın tamam mı? Artık korkmayın, artık ben varım. Sizi evimize götüreceğiz, tamam mı? Teşekkür ederiz. Bu masalın sonu da burada bitti. Aybüke onların ablası oldu.
Buraya gel.
Evet, Aybüke bunların ablası oldu artık, sahip çıkacak değil mi?
Bana ver.
Evet, bu masal da böylece güzel bitti.
Naci.
Arkadaşlar biz kocayı, Maşa'yı ve kırmızı başlıklı kızı evimize götürüyoruz. Öyle değil mi Aybüke?
Buraya gidelim.
Nereye gidelim? Tamam gidelim.
Hadi bunları bana ver.
Sana mı vereyim? Al bakalım. Maşa'yı da al. Kocayı da al.
Kucağın elini ver.
Maşa'dan hiç ayrılmaz kocayı çünkü, değil mi?
Evet.
Hadi gel Aybüke. Ağlıyor mu arkadaş? Neden ağlıyor sor bakalım. Aa, Aybüke. Hop. Hop. Aa, ben onları tutacaktım. Ay. Hadi kaldır onları yerden. Hadi kaldır kızım. Pislenmesinler ama. Arkadaşlar, Aybüke burada bir tane arkadaş bulmuş kendine. Aybüke arkadaş mı buldun kendini? Onu mu sallıyorsun? Merhaba, senin adın ne? Efendim?
Ne?
Abla.
Arkadaş o. Adı Zina'ymış değil mi? Değil mi?
Hayır, yine.
Ne?
Yine. Yine.
Lina.
Yine.
Evet arkadaşlar, Aybüke'nin arkadaşının adı Lina'ymış. Çok tatlı değil mi Aybüke arkadaşın? Hadi sen de buraya gel, ben de seni sallayayım, ikiniz sallanın.
Buraya mı?
Evet.
Gel
Düşer mi? Düşmez, o çok dikkatli davranıyor. Düşme, tamam mı? Hadi bakalım. Yavaş yavaş sallarsak düşmez.
Kocayı.
Kocayı burada. Sana sahip çıkmaya gelmiş.
Ama ben kardeşimin ablasıyım. Ben kardeşim.
O senden büyük Aybüke. O senin ablan olacak. Tamam mı? Aferin güzelime.
Ben de Çınar benim arkadaşım ben.
Çınar senin kuzenin.
Güzelim.
Evet. Hadi gel. Hadi gel devam edelim. Hadi gel sen de gel. Biraz kayalım olur mu? Bak arkadaş gitti, koş Aybüke. Sen de kaymaya git. Evet arkadaşlar, Aybüke kendilerine arkadaş buldu. Kendini.
Hadi.
Hadi kayın birlikte.
Ben kayayım mı?
Kay bakalım. Ne oldu abi? Aa, o neymiş?
Ne?
Yaprak düşmüş. Ben kelebek zannettim ama yaprakmış.
Evet.
Aa. Ay düştün. Aybüke. Ne oldu güzelim? Bir şey oldu mu bir yerine? Eline bakayım, eline bakayım bir şey olmuş mu? Ay kirlenmiş ellerin. Acıdı mı canın? Arkadaşlar biz şimdi havada kaldık. Aybüke bizi aşağı indirir misin? Hadi aşağı indir onları. Evet, aşağı indik. Şimdi yukarı çıktık. Aybüke aşağıda kaldı şimdi de. Bir daha aşağı indik.
Kırmızıyı da çevir.
Yukarı çıktık.
Hoppa. Aybüke sen de bin. Bin kızım. Bin kızım. Aybüke aşağıda kaldı şimdi. Şimdi Aybüke aşağıda kaldı.
Gidelim.
Biz yukarıda kaldık Aybüke.
Evet.
Biz yukarıda kaldık.
Gel bak.
Şimdi aşağıya iniyoruz. Hadi Aybüke bizi aşağıya indirecek. Ay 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 ay. Yukarıda kaldım, korkuyorum. Beni aşağıya indirin. Hoppa. Al bakalım.
Saçım dağılıyor.
Efendim?
Saçım dağılıyor.
Saçım mı dağılıyor? Toplayalım mı saçlarını?
Toplayalım.
Tamam, al bakalım bunu da. Kocayı da al. Evet arkadaşlar. Kırmızı başlıklı kız için ve Aybüke için, Maşa için, Kocayı için lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Kızım söyler misin abone olup beğeni atmayı unutmayın.
Ama bir şey yapmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Bakalım.